Sevgili seyirciler, 24 yıldır yalnız yaşayan 80 yaşındaki İfakat teyzeyi Vefa Sosyal Destek Grupları yalnız bırakmadı. İfakat teyzeye ulaşan ekipler hem evinde ziyaret edip yalnızlığını paylaştı hem de acil ihtiyaçlarını giderdi.
Vefa Sosyal Destek Grupları gönüllere dokunmaya devam ediyor.
Elazığ Valiliği Vefa Sosyal Destek Hizmet Grubu adına arıyorum da İfakat teyzeciğim, nasılsın?
Elazığ'da 24 yıldır yalnız yaşayan İfakat teyzeyi Vefa Sosyal Destek Grupları yalnız bırakmadı.
Tamam teyzeciğim, o zaman biz seni ziyarete bugün geleceğiz inşallah. Tamam, bir isteğin bir şeyin var mı ricam? Tamam teyzeciğim, hadi Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
80 yaşındaki İfakat Özçelik nineyi düzenli olarak aramaya başlayan ekipler hem isteklerini yerine getirdi hem de onun yalnızlığını paylaştı. Özçelik'in acil bazı ihtiyaçlarını temin eden ekip evinde de ziyaret edip yapılması gerekenleri not aldı.
Yemeği yapan yok, kalkayım zorla dolana.
Ziyaretten dolayı çok mutlu olduğunu dile getiren İfakat Nine, eşinin 24 yıl önce vefat etmesinin ardından tek başına yaşamaya başladığını aktardı.
Allah başına canına sağlık vere, başımızdan onu eksik etmeye yavrum. Allah'a çok şükür askerimizden, polisimizden, sizlerden Allah bin defa razı ola.
İl Müdür Yardımcısı Selahattin Bozkurt, ulaşabildiğimiz bütün yaşlılarımızla tek tek görüşüyoruz dedi.
Vefa Sosyal Destek Projesi kapsamında biz de Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlüğü personelinin desteğiyle psikososyal destek amaçlı 65 yaş üstü kronik hasta, evinden çıkamayan ve karantina altında bulunan apartman ve hane kişileriyle belli periyotlarla düzenli bir şekilde görüşme yapıyoruz. Görüşmemizin yaklaşık 2 haftasını geride bıraktık. Bütün yaşlarımızla tek tek görüşüyoruz, ulaşabildiklerimizle. Arama sebeplerimizin başında hal hatırlarını sormak geliyor. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Birçok yaşlımızı aradığımızda ilk arayanın biz olduğunu söylüyorlar. Evlat ailelerinden ziyade bizim arkadaşlarımızın araması onları ziyadesiyle duygulandırıyor.